Açtım da gözümü, yoktu bu aşkın çözümü. Zaman avutur gönlümü, hasretine alışırım. Vay be, Müslüm Baba da öleli 10 sene olmuştu. 2011'de ölmüş. Yoktu bu aşkın çözümü, zaman avutur gönlümü. Sevmesem de alışırım. Unutmaya çalışırım. <clears throat> Evet. Müziğe daldım bir an. Evet, üçüncü kısmımızda.
Evet, devam ediyoruz birlikteliğimize. Bu arada Ankara'dan elime acil bir kan anonsu ulaştı.
Üçüncü kısımda.
B grubu RH pozitif trombosit kana ihtiyaç var. Ankara Üniversitesi Cebeci Hastanesi'nde yatmakta olan bir hasta için çok acil gereken bir kan.
Evet, Ankara Üniversitesi Cebeci Hastanesi'nde ben de şey yapayım. BRH pozitif trombosite ihtiyaç var.
Çok bulunmayan bir kan, bulunamamış bir kan bu arada. Onu da hemen iletmiş olayım. 0506 681 17 15. Telefon numarasını birazdan tekrar edeceğim.
0506 681 17 15.
Ankara'da dinleyen kralcılar. B RH pozitif trombosit kana ihtiyaç.
Evet arkadaşlar. Olma demedin mi? Bakma demedin mi? Evet. Çin, Türkiye'de ve Afrika'da ne yapmak istiyor çok merak ediyorum. Şimdi bu aşının hemen arkasından onların bir Çin'in telefon markası var. Oppo. Oppo, Oppa. Türkiye'de üretim yapacağını duyurdu. Şimdi hemen aşıyla bağlantı kuruyorsun. Yani tabii yukarıdan bakanlar bizim salak olduğumuzu düşünüyor ama biz salak değiliz. Hemen bağlantıyı kuruyoruz. Ha, hoppa, aşıdan sonra hemen hoppa geldi. Hoppa, hoppa, hoppa. Buraya üretim yapacağım dedi. Güney Kore geldi. Güney Kore'de Biliyorsunuz 2500 5000 Türk askeri diyor, 1500 tanesi şehit oluyor. Geri kalan da birkaç kişi dışında dönüyor. Orada kalanlar da ülkenin zenginleşmesinden kendileri de katkı sağlıyorlar. Ne güzel bir şey yapıyorlar. Bizlerin de artık bu işe tamamen ama tamamen konsantre olup dünya sınıfının çalışkanlar arasına girmemiz lazım. Yani bir sonraki neslimizin Almanlara karşı veya işte ne bileyim İtalyanlara, Fransızlara, İngilizlere karşı göğsünü gere gere ya bizim de şu markamız var demesi lazım. Bizim Türk parasının da dünyada hatırı sayılır bir değer olması lazım. Evet, güzel günler yakında, sabredebilirsek. Bu güzel günler Ocak, Şubat'ı ve Mart'ı da atlatabilir isek ki ama bu aralar ölümler çok arttı. Nereden bunu kriter alıyorum? Tabii duyumlarımız var ama ölen doktor sayısının, sağlıkçı sayısının, sağlık emekçi sayısının çok artmış olması, etraftan çok fazla artık ölüm duymamız ve yakınlarımızın ölmesi bu işin artık bıçak kemiğe dayandı dediği noktadayız. Bıçağın kemiğe dayandı dediği noktadayız. Onun için bizler de bu bıçağın kemiğe dayandı dediği noktada tedbirlerimizi almak zorundayız. Tamam mı? Tedbirlerimizi almak zorundayız. Allah'tan kış tatili kredisi gelmedi, yok. Ama yılbaşı çok büyük bir bu salgında çok bir tetikleme noktası gibi olacak gibi duruyor. Çünkü otellerin full dolu olduğunu biliyoruz. Şimdi oteller full doluyken de herkes odasında oturacak değil.
Belli ki bir eğlence, bir işte disco modu, efendime söyleyeyim bir müzik modu, işte ne bileyim toplanılan bir alanda, belki oynama ki uzun süredir oynamaya hepimizin ihtiyacı var. Ona bir şey demiyorum ama bu tür şeyler Ocak'tan sonra başlayacak. Ocak'tan sonra başlayacak. Ocağın ilk haftasında başlayacak. Koronavirüsün aşırı derecede ölümlere yol açmasına sebep olacaktır. Dikkat edelim. Sabredelim. Nisan'ın başından itibaren en azından bu koronavirüs Covid-19'un hayatımızda <coughs> yerinin çok önemsizleşeceğini düşünüyorum. Bu süre içerisinde inşallah aşılamaya mecbur kalmayız. Yani aşılama olacaksak da kendi tercihimizde olmalıyız, kendi irademizde olmalıyız. Birilerinin zorlamasıyla aşı olmak doğru ve hoş bir şey değil. Ve bu arada işte İtalya'da dernekler, insanlar birleşiyorlar. Hükümete dava açmaya hazırlanıyorlar. Bu Türkiye için de mümkün olan bir durum. Tedbirlerinizi niye almadınız? Hatta tedbirlerinizi almamayı bir kenara bırak. Tatile gitti millet. Niye? Niye mitingler oldu? Falan filan diye şey yapacaktır millet, eleştirecektir ve davalarını açacaktır. <clears throat> Bizim de hayatımızda çok ciddi maddi manevi kayıplara yol açtı. Yani ben bile dava açmayı düşünüyorum. Satlık atsız minibüs. Atsız. Ha, minibüsü satıyor sadece. Anladım. Bir de yazmış arkaya, senin antrenmanın yetmez çocuk. Denemek lazım. Evet. Günler hızlı geçiyor. Bir 90 günümüz daha var. O 90 günü de geçirdikten sonra her şey düzene kavuşacak. Yalnız bu genetik işi can sıkıcı olmaya başladı. Son dönemde bu kadar hızlı mutasyon ben aşılara bağlı olduğunu düşünüyorum. Karşında da akıllı bir düşman var. Düşmanı o kadar küçümsediniz ki küçümsedikçe düşman büyüdü. Küçümsedikçe düşman büyüdü. Esasında küçümsemesek tüm dünya birbiriyle yardımlaşsa ve Mart ayında, Nisan ayında durumu olanlar durumu olmayanlara yardım etse, insanlar için de geçerli, ülkeler için de geçerli. Mart ayında Mart ayında inanılmaz 15-20 günlük kapanmayla şu anda bence korona hikayesi tarihe gömülmüştü. O günlerde koronaya inanmıyorum diyenler bugün ailelerinden birilerini kaybetmenin endişe ve korkusuyla yaşıyorlar. Bunlar inanılmaz derecede insanlara sıkıntı veriyor. İşte ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Ben söyledim ya, işte cehennem tasviri başka olmasa gerek. Cehennem denilen şeyin tasviri başka olmasa gerek. Nedir cehennem?
Fly'dan yılbaşında ekstra 20 bin mil.
Yalnızlaşmak. Yani.
Siz de yılbaşı alışverişlerinizi Shop and Fly'la yapın. Her 200 lira ve üzeri market, elektronik, giyim ve kozmetik alışverişinizden 2000 mil, toplamda ekstra 20 bin mil kazanın. Üstelik kampanya internetten yapacağınız tüm alışverişlerde geçerli.
Evet.
31 Aralık'a kadar ilk alışverişinizden önce bonus flaş'tan kampanyaya katılın ya da yılbaşı yazıp 33 SMS gönderin.
Kendimize iyi bakalım. Bugün baya baya <clears throat> şeyler anlatacağım.
Ayrıntılı bilgi shopandfly.com.tr ve Bonus Flash'ta.
Özellikle bu aşıların içerikleri konusundaki videomu sakın ama sakın kaçırmayın.
Fly Kredi Kartı. Garanti BBVA'da.
Anladık biz? Anladık. Tamam. Kapat.